Benim kızım Ada çok küçük yaşta buraya başladı. Buranın ilk bale öğrencilerinden. Ben de onun yaşlarında böyle Eskişehir'deki ilk bale kursuna anneannemin sayesinde gitmiştim.
Kızım 5,5 yaşında, Duru adı. 3 yaşında başladık BSA'ya. İlk başladığımızda bayağı sınıfa zor giriyordu.
Bahçe Sanat'ta yolumuz kesişti. Ben bir arkadaşlarımdan duydum. Pazar Ada böyle bir deneme dersine girdi ve çok mutlu çıktı. Hiçbir ikna süreci yaşamadan bale olayına başladı.
Ama buranın değişik bir ortamı var, aile ortamı gibi. Duru da buradaki arkadaşlarıyla çok yakınlaştı, kendini aile ortamında iyi hissediyor ve baleyi çok sevdi. Yani bu kadar seveceğini düşünmüyordum.
İki kez sahneye bile çıktılar. Güzel deneyimleri oldu burada. Güzel arkadaşlıkları oldu.
Hem çocuğumuz hem bizim için güzel bir ortam. Teşekkür ederiz.
3 senedir geçirdiğimiz bu süreçten Bahçe Sanat'ta olmaktan çok mutluyuz.
Melisa böyle güzel insanlarla büyüdüğü için çok şanslı. Bahçe Akademi'de bale artık bu çocuklar için sadece bir sanat değil, birlikte büyüdükleri, birlikte güçlendikleri ve artık bir yaşam tarzı haline getirdikleri bir yolculuk ve bundan çok mutluyuz.